Cezaevindeki yakınlarının evine temizliğe giden akrabalar hayatlarının şokunu yaşadı. İddiaya göre buzdolabının buzluk bölümünü açtıklarında karşılarına 2 aylık erkek bebek cesedi çıktı. Olay Ankara'da yaşandı. Polis olayla ilgili soruşturma başlattı. Cezaevindeki yakınlarının evini temizlemeye gittiler. Gördükleri manzara karşısında şok oldular.
Hiç hoş bir olay değil.
Olay Ankara Etimesgut'ta yaşandı. İddiaya göre uyuşturucu kullanımından 10 gün önce cezaevine giren Gözde İpek Sümer'in akrabaları kadının evine gitti.
Burası bizim kendi evimiz ama inan evden sanki soğudum. Böyle huzursuz oldum yani.
İddiaya göre cezaevine giren genç kadının yakınları temizlik yapmak için bu kapıdan içeriye girdi. Ancak buzdolabını açtıklarında ise hayatlarının şokunu yaşadılar.
Çok korktum.
Temizlemek için açtıkları buzdolabının buzluk kısmında 2 aylık erkek bebek cesedi çıktı. Akrabalar dehşete düştü.
İlk kez böyle bir şeyle karşılaşıyoruz. Çok tedirgin olduk yani.
Bulunan bebek cesedi sebebiyle ihbarla olay yerine çok sayıda ekip sevk edildi.
Ben hiç tanımıyorum. Hiç.
Talihsiz bebeğin cansız bedeni olay yerindeki incelemelerin ardından kesin ölüm nedeninin tespiti için Ankara'da Adli Tıp Kurumu morguna götürüldü.